Selam millet. Ee, daha önce de bir trafik videom vardı. Hayatım saatim var mı? Çıkar çıkar. Aa, bugün günlerden çarşamba, ayın kaçı? on üçü. on üç Ağustos iki bin on dört çarşamba. Gece saat bir sıfır sekiz. Perşembeye de, Perşembeye de girmişiz. Cevizli Bağ. Böyle iğrenç bir yapayım. İstanbul'da keyifli geceler. Görüşürüz. Allah'ım flaş açıldı. Evet, E beşteyim. Bütün yollar benim. <laughs> E beşi kapatmışlar. Evet, bir şey yapıyorlar. Vay be. Yan yola vermişler. Çok iyi, çok. E beşe bakın. Benim olmuş. <laughs>